Merhaba İsem T V'nin sevgili izleyicileri, dinleyicileri, arkadaşlarımız. Bir önceki dersimizde sizlerle Türkiye'nin madenleri konusunu işlemiştik. Evet, madenleri genel hatlarıyla ileride belki tekrar ederiz ya da sizler muhakkak tekrar edin. Bugün yine her sene K P S S sınavında soru olarak gelen önemli bir konu, Türkiye'nin enerji kaynaklarını işleyeceğiz. Öncelikle yenilenemeyen, yani tükenebilir enerji kaynaklarına bir bakalım. Arkadaşlar, yenilenemeyen kaynaklar, yani tükenebilir kaynaklar. Turba, linyit, taş kömürü, antresit ki ülkemizde yoktur. Bakın bunlar esasen hepsi kömürdür. Kömürdür. Ancak kalitesine göre sınıflandırdım. Turba en kalitesiz kömür, antresit ise en kaliteli kömürdür. Bizde bunlardan en yaygın olan kömür cinsi linyittir. Linyit Türkiye'de yaygındır çünkü üçüncü zamanda oluşmuş bir ülkeyiz. Linyit de üçüncü zamanda oluşmuş. Bu esasen bizim zaten genç oluşumlu olduğumuzu bize kanıtlar linyit. Devamında doğalgaz, kaya gazı. Şunları hemen alalım. Daha aşağı yazalım. Kurgumuz bozulmasın. Şöyle diyelim isterseniz. Asfaltit, petrol, doğalgaz, kaya gazı. Doğalgaz, kaya gazı ve arkadaşlar radyoaktif mineraller uranyum ve toryum. Bunlara radyoaktif mineraller, nükleer enerji diyebiliriz. Ve tüm madenler. Bunların hepsi tükenebilir, yenilenemeyen kaynaklardır. Bu tükenebilir kaynaklar içerisinde bakın şuraya kadar hepsi fosil yakıtlardır. Fosil yakıtlar. Arkadaşlar, bu fosil yakıtlar çevreci değildir. Çevre kirliliği yaparlar. Ancak doğalgaz ve kaya gazı hariç. Bunlar daha çevreci.
Evet, yenilenemeyen kaynaklarımızı sınıflandırdık. Hemen diğer tarafta yenilenebilir kaynaklara bakacağız. Tekrar ederim, turba, linyit, taş kömürü, antresit kömür türleri kalitesine göre sınıflan en kalitesiz kömür turba, en kaliteli kömür antresit. Bunlar arasında bizde en yaygın, en çok bulunan linyittir. Üçüncü zamanda hava kirliliği yapar, elbette yapar çünkü bunlar fosil yakıtlardır. Doğalgaz, kaya gazı fosil yakıt olmasına rağmen hava kirliliğini daha az yapan kaynaklardır arkadaşlar. Peki yenilenebilir, yani tükenmeyen kaynaklar nelerdir? Yenilenebilir kaynaklara bakalım. Hidro, elektrik, yani su, hidro, rüzgar, güneş, jeotermal ki bu buna bir yıldız koyacağız çünkü birçok M E P kaynağında da bunun belirli durumlarda yenilenebildiğini, yani aşırı kullanım durumunda sıcak suların tükenebileceğini, o yüzden belirli durumlarda yenilenebilir bir kaynak olarak kabul görüyor. Jeotermal sıcak su enerjisi, sıcak su enerjisi, jeotermal ve dikkat arkadaşlar, biyokütle. Konuşacağız bunu. Biyokütle, biyogaz, biyoyakıt, biyoenerji fark etmez. Biyo dediği anda atık yönetiminde önemli bir yeri var artık Türkiye'de. Biyokütle enerjisi ve hava, bitki, toprak da aslında yenilenebilen kaynaklardır. Belki enerji kaynağı olarak kullanmıyoruz. E, havayı ya da bitki, e, bitkiyi kullanıyoruz, toprağı. Ama onlar da yenilenebilir, tükenmeyen kaynak sınıfındadır. Şimdi ülkemizde bazıları hiç kullanılmıyor. Örneğin henüz Türkiye'de nükleer enerji üretimi söz konusu değil. Nükleer enerji Türkiye'de yok. Yine Türkiye'de antresit kullanılan bir enerji kaynağı değil. Kaya gazı var ama henüz kaya gazından elektrik üretimi yapılan bir tesis söz konusu değil. Ve arkadaşlar dalga akıntı gelgitten de bizim ülkemizde enerji üretilmiyor. Bu arada dalga akıntı gelgiti yenilenebilir kaynaklara ekleyebiliriz. Bundan bizde elektrik üretimi henüz yok arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de kullanılmayan başlığını atıyorum buraya.
Bakın yok demiyorum. Kaya gazı bizde yok demiyorum. Var. Ama henüz elektrik üretiminde kullanılmıyor. Dalga akıntı gel git dalga yok mu Türkiye'de? Var. Ama elektrik üretimi söz konusu değil henüz o kaynaklardan. Peki ülkemizdeki sıralama nasıl? Yani Türkiye'de elektrik üretiminde nasıl bir sıralama söz konusu? Arkadaşlar birinci sırada tabii ki bu iki bin on dokuz verileri söz konusu şu anda. iki bin yirmi birde sınava gireceksin. Veriler güncellendikçe sizinle paylaşacağımızı biliyorsunuz. Biz eski haliyle bir sıralama yapalım. Hidroelektrik ilk sıradadır. İkinci sırada arkadaşlar lignit. Özür dilerim, taş kömürü. Taş kömürü. Taş kömürü ithal artı yerli. Üçüncü sırada doğalgaz. Dördüncü sırada lignit. Beşinci sırada Türkiye'de hemen rüzgara ekliyorum. Altıncı sırada güneş. Yedinci sırada jeotermal. Ve son sırada da biyokütle söz konusu. Şu anda Türkiye'de elektrik üretiminde kullanılan kaynak sıralaması hidro, taş kömürü, doğalgaz, lignit. Ama şu sıralamayı da görebilirsiniz. Dikkat edin lütfen. Bazen böyle taş kömürünü, ligniti ayrı ayrı vermez. Toplayarak verir. Kömür başlığında verir. Taş kömürü ve ligniti topladığı zaman, kömür dediğin zaman, en nihayetinde ikisi de kömürdür. Ayrı ayrı vermeyebilir. Kömür birinci sırada olur. Sonra hidro, arkadaşlar sonra doğalgaz, en nihayetinde rüzgar, güneş diye jeotermal ve biyokütle diye devam eder. Yani iki sıralamada doğrudur. Ancak birinde taş kömürü ile linyiti toplayarak vermiş, kömür başlığında. Siz ne yapacaksınız? Şıklarda kömür varsa tabii bu değişebilir. Güncel iki bin yirmi birde bunu değiştirebiliriz, söyleyeyim. Ancak şu an için böyle anlatalım. Bir hidro ya da taş kömürü linyitin toplanmasıyla bir kömür. İkisi de doğrudur. Bir hata söz konusu değil. Peki yenilenebilir sıralamamız nasıl? Yani Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları arasında kullanımı en fazla olan su. Su gücü. Bir, bakın yenilenebilir sıralamamız. İki rüzgar, üç güneş, dört jeotermal, beş biyokütle. Bu da bizim yenilenebilir sıralamamızdır. Yani yenilenebilir kaynaklar arasında en çok kullanılan su gücü hidroelektriktir. Buna da dikkat edin.
Peki ne yapacağız? Arkadaşlar önce harita üzerinde size yenilenebilir kaynakların kullanımını anlatacağım. Yani hangisiyle başlayalım? İsterseniz sıralamayı takip edelim. Hidroelektrikle bir başlayalım. Hidroelektrik yani su gücü, hidrogüçten bir başlayalım isterseniz. Daha önce sizlere barajları saymıştım. Bazı barajları, özellikle elektrik üreten barajları bilmekte fayda var. Bakın Deriner ve Türkiye'nin en yüksek barajı Yusufeli elbette enerji üretme amacıyla kurulmuş barajlarımızdır. Yeşilırmak üzerinde Almus Uğurlu barajları. Şöyle bir barajlarımızı hatırlayalım. Kızılırmak üzerinde Hirfanlı, Kesik Köprü, Kapulukaya, Altunkaya barajları. Yine Türkiye'nin ilk barajı Çubuk, Sakarya üzerinde. Sakarya'nın kolları üzerinde Sarıyar, Gökçekaya barajları. Dikkat, hatırlayın, konumuz enerji. Konumuz enerji arkadaşlar, baraj gölleri değil. Marmara bölgesinde elektrik üreten bir baraj söz konusu değildi. Çünkü buranın akarsuları yavaş akıyorlardı. Bunu hatırlamak önemlidir. Ege'de de kıyıda elektrik enerjisi üretimi yok. Ama iç kesimlerde var. Gediz üzerinde Demir Köprü. Büyük Menderes üzerinde Adıgüzel ve Kemer barajları. Yine Manavgat üzerinde Oymapınar Barajı. Bakın Manavgat üzerinde Oymapınar. Ceyhan üzerinde çok sayıda Sır, Aslantaş, Berke, Menzelet. Ve tabii ki Türkiye'nin en çok elektrik üretme kapasitesine sahip akarsuyu Fırat üzerinde Keban, Karakaya, Atatürk, Birecik barajları. Öncelikle, özellikle öncelikle Keban, Karakaya, Atatürk elektrik üretmek, sulama, tabii öncelik sulamada ama elektrik de üreten, hatta hala hazırda en çok elektrik üreten baraj Atatürk Barajı'dır. Dicle üzerinde Deve Geçidi, Kral Kızı Veyseleroğlu. Evet. Yani bir hatırlatmak istedim aslında. Biraz fazlasını bile yazdık. Tabii ki barajlar elektrik üretme potansiyeline sahip bir ülkedeyiz biz. Çünkü ülkemiz yüksek bir ülke, genç oluşumlu ve yüksek bir ülke. Akarsularımız hızlı akıyor. Hızlı aktıkları için de elektrik üreten akarsularımız söz konusu. Marmara ve Kıyı Ege dışında diyoruz elbette. Hidroelektrik enerjimiz böyleydi.
Arkadaşlar rüzgar. Türkiye orta kuşakta olduğu için hangi sürekli rüzgarın etkisinde kalır? Batı rüzgarları. Batı rüzgarları nereden eser? Batıdan eser. O zaman Türkiye'de elektrik enerjisi üretiminde dikkat. İlk santral, ilk rüzgar enerji santrali İzmir Alaçatı Çeşme. Alaçatı'da yapılmıştır. İlk rüzgar santrali Alaçatı Çeşme'dedir. Daha sonra aslında Ege'de bir rüzgar koridoru oluşuldu. Dağlar denize dik olduğu için batı rüzgarları içeriye doğru kanalize olmakta ve bir rüzgar koridoru oluşmaktadır. Bu da Ege'de rüzgar enerjisi üretimini olağan ve verimli kılmaktadır. Bakın İzmir Alaçatı Çeşme. Sonra tüm Ege illerine kurulmuş. Muğla, Kütahya, Manisa, Denizli, Aydın hepsine kurulmuş. Peki biz böyle deyince arkadaşlarımız şöyle algılıyor. Vay, Ege'de rüzgardan elektrik enerjisi üretimi en fazla, Ege'de en fazla rüzgardan elektrik üretiliyor. Hayır, Ege'de en fazla rüzgardan elektrik üretilmiyor. Evet, Ege'de rüzgar santrali çok <clears throat> ama Ege'de ya da Türkiye'nin herhangi bir ilinde rüzgar enerji üretimi en fazla değildir. Yani birinci sırada değildir. Öyle bir şey olsaydı bu çok ciddi, önemli, güzel bir gelişme olurdu. Hiçbir ilimiz enerjisini en fazla elektrik enerjisini en fazla rüzgardan üretmiyor henüz. Evet, Ege'de çok var. O ayrı mesele tabii. Aslında potansiyelin, bakın ilki İzmir Alaçatı Çeşme'de yapılmış ama rüzgar potansiyelinin Çanakkale'de olduğu anlaşılmış. Gökçeada, Bozcaada, Gelibolu, Biga var. Potansiyelde en fazla Çanakkale. Ne demek potansiyelde? Yani kurarsanız aslında birinci sıraya gelebilir. Eğer arttırılırsa belki de en fazla Çanakkale olur. Ama şu anda Türkiye'de rüzgardan en çok elektrik üreten il, ilçe Balıkesir Bandırma. Balıkesir Bandırma birinci sıradadır. Evet, ilki İzmir Alaçatı Çeşme. Potansiyel Çanakkale. En fazla üretim Balıkesir Bandırma. Bunun dışında İstanbul, Tekirdağ, Mersin, Hatay, Samsun. Rüzgardan elektrik üretimi her geçen gün yayılıyor Türkiye'de. Yatırımlar artıyor. Türkiye mevcut kömür yani linyit yataklarının tamamının kullanımını öngörüyor. Yerli kaynak o yüzden. Hocam linyit çevreci değil. Neden Türkiye linyitin tamamını kullanmaya çalışıyor? Yerli kaynak. Ne olur? İthalatı azaltır, dışa bağımlılığı azaltır. Ama yanı sıra enerji politikamızda yanı sıra alternatif enerji kaynaklarının arttırılması, yani yenilenebilir kaynakların kullanımı da söz konusu. Evet, Türkiye yerli kaynağı olan linyiti sonuna kadar kullanmayı düşünüyor ama yanı sıra bunların çeşitlendirmek, çünkü en önemli şey çeşitlendirmektir. Bir kaynağa bağımlılık risklidir. Çeşitlendirmeye çalışıyor ve özellikle yenilenebilir kaynak potansiyeli Türkiye'de üretimi her geçen gün artmakta. Yatırımlar artmaktadır. Evet, rüzgarın durumu bu idi ve geldik sırada güneş var. Arkadaşlar ilk güneş santrali Urfa'da yapılmış. Evet, gayet iyi. Mersin'de kule tipli bir güneş santrali ne demek? Normalde bu yatay olur. Paneller, güneş panelleri yatay olur. Burada kule tipli bir güneş santrali yapılmış. Mersin'de. Tamam. Denizli'de bir güneş santrali var. Gayet iyi. Ancak Türkiye'nin en büyük güneş santrali Konya Karapınar'a yapılmaktadır. Şimdi ve yine Kızören Güneş Santrali. Neden burası? Neden Konya'ya bu büyük güneş santralleri yapılıyor? Hatta bu dünyanın en büyüğü olarak kabul görecek. Neden Konya, Karapınar, Kızören Güneş Santrali yine Konya Obruk'ta? Çünkü Türkiye'de güneşlenme süresinin en fazla olduğu yer burasıdır. Hani hocam Güneydoğu'ydu? Bölge olarak bakmayın olaya. Yer olarak Türkiye'de yağışın en az olduğu yer Tuz Gölü'nün güneyi değil mi? Konya Karapınar. Evet, zaten Türkiye'nin tek çölümsü arazisi. İşte esasen güneşlenme süresinin en yüksek olduğu yer burasıdır. Aynı zamanda düz bir arazidir. Aynı zamanda verimsiz bir arazidir. Yani dünyanın en büyük güneş santralinin burada oluşturulmasının sebebi güneşten, önce güneşlenme süresi. Bir güneşlenme. Güneş olmadan güneşten elektrik üretilir mi? Güneşlenme süresi, yer şekilleri sade, zaten arazide verimsiz. O yüzden en uygun yer Konya Karapınar, dünyanın en büyük güneş santrali. Dikkat edin buna. Güneş her geçen gün Türkiye'de artan bir güneş enerjisi söz konusu ve arkadaşlar santral sayısı Türkiye'de en fazla olan güneştir.
altı bin küsür santrali vardır güneş santrali Türkiye'de. Ama hocam biz üç tane saydık. Tabii birçok küçük paneller olan yerler var. Türkiye'de santral sayısı en fazla olan güneştir. Buna dikkat edelim. Peki sıcak su, jeotermal. Şimdiye kadar saydığımız enerji kaynakları iklimle alakalıydı. Evet, iklimle alakalı enerji kaynakları söz konusuydu. Bakın su, rüzgar, güneş. Ancak şimdi sayacağımın iklimle hiç alakası yoktur. Yeraltı, jeotermal, jeoloji ile ilgilidir. Ve sıcak su kaynağı kaplıca deyince aklınıza bu haritada önce neresi geliyor? Ege geliyor. O zaman sıcak sudan enerji üretimi Ege bölgesinde var. Aydın Germencik, Denizli Sarayköy. Aydın Germencik, Denizli Sarayköy. Hemen şuraya yazıyorum. <clears throat> Denizli Sarayköy, Aydın Germencik ve yine Çanakkale Yenice. Sıcak sudan, sıcak sudan enerji üretimi yapan tesisler. Arkadaşlar bunların elektrik, yani henüz sıcak sudan ürettiğimiz elektrik çok fazla değil. Toplam enerji üretimindeki payları çok düşük. Evet, Aydın Germencik'te sıcak sudan elektrik üretiliyor. Ege bölgesinde de sıcak su var. Aynı hatayı az önce belirttiğim, uyardığım hataya düşmeyelim. Yani Türkiye'de sıcak sudan elektrik üretimi en fazla Ege bölgesindedir. Doğru. Ege bölgesi en fazla elektriğini sıcak sudan üretir. Yanlış. Türkçenin değeri, Türkçenin önemi burada devreye giriyor. İki cümle arasında dünya kadar fark var. Bunları biliyorsunuz. Ben sadece uyarıyorum. Evet, elektrik üretimi, sıcak sudan elektrik üretiminde Ege bölgesi bölge olarak birinci olabilir. Ama Ege'de en çok elektrik sıcak sudan üretilmiyor. Sıcak suya gelene kadar neler var? Linyit var, doğal gaz var, hidroelektrik var. Sonra bu güneşler, efendim, daha doğrusu rüzgar, sıcak su sonra geliyorlar sıralamada, bölge sıralamasında. Bunlara da dikkat edelim lütfen. Şimdi geldik bir soruya. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi şunu da düşünebilirsiniz. Hocam, ya Türkiye'de bir sürü fay hattı var, K A F var. Kuzey Anadolu fay hattı. D A F var.
Neden başka sıcak sudan? Bu her sıcak sudan elektrik üretilmiyor. Önce onu söyleyelim. Ya sıcaklığın ciddi derecede yüksek olması lazım. Derin bir faydan geliyor olması lazım. Bu önemli. Ee, bir de o bölgenin tabii ihtiyaçları da göz önüne alınıyor. Çünkü en nihayetinde bunlar çok e, basit yatırımlar değil, maliyetli yatırımlar. Ama her sıcak su, bu açıdan Ege'nin sıcak suları elektrik üretmeye müsait. Onu belirtelim. Arkadaşlar, sizce Türkiye'de bu kaynaklardan potansiyel olarak en yaygın olanı hangisidir? Evet, potansiyel olarak bu yenilenebilir enerji kaynakları arasında Türkiye'de en yaygın olan hangisidir? Mesela rüzgar. Rüzgardan her yerde elektrik üretemeyebilirsiniz. İç kesimlerde rüzgar evet etkili oluyor ama sürekliliği az. Burada rüzgarın hızı değil sürekliliği önemli. Kıyılarda rüzgar daha sürekli olduğu için genelde rüzgar enerji üretimi kıyılarda. Rüzgar her yerde yok. Potansiyel olarak da yok. Güneş. Karadeniz'de güneş enerji üretimi düşük verimlilik gösterir. Olmaz. Hocam sıcak su. Her yerde fay hattı ve sıcak su kaynakları yok. Türkiye'de masif arazileri var en nihayetinde. Her yerde olan, seksen bir ilde olan bir şey var. Nedir o biliyor musunuz? Çöp. Atık. Organik çöp. Organik atık. Arkadaşlar mısır, mısır yağı, ayçiçeği yağı, zeytinyağı, yemek atıkları, hayvansal atıklar, evsel atıklar ama organik olmak şartıyla. Bütün bunlar elektrik enerjisine dönüştürülebiliyor ve dönüştürülüyor da. Türkiye'de potansiyel olarak da en yaygın enerji kaynağı biyokütle enerjisidir. seksen bir ilde de kaynağı var. Nedir? Çöp. Peki yapılıyor mu hocam Türkiye'de biyokütle enerjisi? Tabii ki yapılıyor. İstanbul Kemerburgaz'da, Ankara Nallıhan'da ve dahası birçok şehirde, hatta büyük şehir olmayan yerlerde dahi çöpten elektrik, artık çöpleri denize atmıyoruz, gömmüyoruz. Biz bunları dönüştürerek elektrik enerjisine çeviriyoruz. Lütfen dikkat edin, biyokütle enerji üretimi önemlidir. Ve İstanbul Kemerburgaz, Ankara Nallıhan en büyük tesisler olarak bilinsin. İstanbul Kemerburgaz, Ankara Nallıhan. <clears throat> Evet, işte yenilenebilir enerji kaynaklarını gördük arkadaşlar.
Ve enerjide sırada yenilenemeyen kaynaklar var. Ancak onu sizlere bir sonraki dersimizde anlatacağım. Arkadaşlar, Türkiye'nin enerjisinin başlangıç hikayesi de çok önemlidir. Yenilenemeyen, yenilenebilir kaynaklar, Türkiye'deki sıralama, değişiklikler olursa güncelleriz, merak etmeyin. Ve Türkiye'de kullanılmayan enerji kaynakları. Enerji önemli bir konudur Türkiye açısından. Zira Türkiye'nin ithalatında en fazla pay sahibi olan bu enerji kaynağı, belki de cari açığın sebebi olan enerji kaynağı ve Türkiye'nin enerjisini çeşitlendirme, kendine ait enerji kaynakları bulma çabası, Karadeniz'de, Akdeniz'de aradığı doğal gaz ve bulduğu doğal gaz yatakları, bunları da elbette konuşacağız. Ancak bugün yenilenebilir enerji kaynakları üzerinde durduk. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde yenilenemeyen, tükenebilir enerji kaynaklarını da anlatacağız. İyi çalışmalar diliyorum.